salom salom hammaga az zakaz qilgan narsamiz yetib keldi wifiimiz endi buni ustanovka qilamiz ustanovka qilib ishlatib ko'ramiz mana wifiimiz ham ustanovka qilib oldik zo'r gap bo'lishi mumkin emas O belantiye koyalım mı tepe gel. Antinler. Şimdi internet mamma olsa üyünde. Şu nesanı koşun sepse yakalama. Zor. Pulun arzıydı. Tamarkatlı Kamılcan ağamız, blogger ekemize telefon kılasıla, müracaat kılasıla. Kime gerek olsa, kim kızıksa Bana internet bu hapşı dakşer Zor Kime şimdi wifi ile Gerek olsa telefon klavarası da Yine wifi ile koyduk <laughs> Şunlar sen şu Hazır bana işler tez yine görürüz. Bana Samarkand'dan Dastafkamız yetip geldi. Hemen bunu Kamulcan Tekno YouTube kanalından korup zakaz verdim. Hazır yetip geldim. Hamaga <laughs> salomu yangi ish yangi kun quyosh jaraqlaganman shu yerga qotiraman boyagi связь chiqadi man aytdim xohlagan sim kartangizni olib keling o'zingizga yoqqanini hozir nimalarni ozgina yerga mahkamlab